Anlatsın.
Ülkemizde en çok kullanılan doğalgaz, yani enerji kaynaklarından biri olan doğalgaz ülkemizde çok sık kullanılıyor. Yani doğalgaz sızıntıları oluyor evlerimizde. Bizim kullandığımız doğalgaz sensörü en ufak bir sızıntıda hem içerideki de çıkardığı sesle aileleri uyarıyor hem de kapıları ve pencereleri açıp içeri temiz hava girmesini sağlıyor.
Evet.
Gösterelim.
Tamam bakalım.
Şimdi gösterelim. Böyle açılıyor işte.
Bakalım bir daha yapabilir miyiz?
Bir dakika kapatayım hemen ben.
Kapıları açıyor otomatik.
Aynen.
Bayağı bir uğraşmışsınız yani.
İçeri yani içeri
Yani yavaş yavaş.
Elinize sağlık. Çok güzel.
temiz hava girmesini sağlıyor.
Bir saniye anlat bir önce.
Yani içeriye
Gaz sensörümüz var abi. Mesela evet, gaz
Gaz sensörü mü o?
evet, burada gaz sensörü var.
sensörü. Gaz sensörü gazı algıladığı zaman hemen otomatikmen kapılara, pencereleri açıyor.
Algıladığı an direkt otomatikmen hem ses çıkarıyor, aileyi uyarıyor, hem de kapıları pencereleri açıyor, temiz hava giriyor içeri.
Hı hı.
Zehirlenmelerin önüne geçiyor.
Önüne geçiyor yani.
Evet çok güzel.
Aç abi. Evet.
Bayağı güzel bir şey yapmışsınız ya. Nasıl açıyor sistemi?
Yani bizim yaptığımız sistem biraz
O da
Evet.
basit yani.
meslek sırrı abi.
Ha, çok güzel yapmışsınız. Elinize sağlık. Bence gayet başarılı bir şey. Elinize sağlık gençler.